Merhabalar, size kendimizden bahsetmek istiyorum. Berry Hill Çiftliği'nden. Biz iki bin yirmi bir yılında eşimle birlikte profesyonel hayatlarımızı, e, sonlandırma kararı alıp hayallerimizi gerçekleştirmeye karar verdik. E, bu doğrultuda da ikimiz de doğayı, toprağı çok seviyoruz ve bir çiftlik kurma hayalimiz vardı. Bu hayalimizi bir gerçeğe dönüştürmek için ne yapabiliriz, neler yapabiliriz bunu araştırdık. Öncelikle çiftliğimizi nerede kurmak istiyoruz ve biz nerede yaşamak istiyoruz bunu düşündük ve yaşamak istediğimiz yerin İzmir olduğuna karar verdik. Daha sonrasında İzmir'de peki nerede çiftlik kurmamız gerekir, nerede çiftlik kurabiliriz? Bunun araştırmasını yaptık. Bu yüzden uzmanlarla, ziraat mühendisleriyle ve araştırma enstitüleriyle İzmir bölgesindeki tarım alanlarını aslında inceledik. Dikili'den başlamak üzere Seferihisar'a kadar arazileri inceledik. Ee, ve tabii görüştüğümüz tüm uzmanlar, danışmanlar öncelikle ne yetiştirmeyi düşünüyorsunuz? Buna karar verin. Daha sonrasında mutlaka ne yetiştirirseniz yetiştirin, arazinizin su kaynaklarına yakın olması çok önemli. Eğer suyunuz yoksa hiçbir şey yetiştiremezsiniz diye özellikle belirttiler. Ve, e, toprakta ne yetiştirmek iyi düşünüyorsanız seçeceğiniz arazinin toprağının buna uygun olup olmadığında mutlaka analizini yapın dediler. Biz de böylelikle eşimle aslında arazi arayışına başladık. Dediğim gibi aslında Dikili'den başlayarak Seferihisar'a, Urla'ya kadar geldik ve en son Urla'da, e, bu araziyi gördüğümüzde dedik ki evet, bu arazi çok güzel. Biz bu arazinin doğasına, e, ikimiz de çok bayıldık, sevdik. Arkası tamamen orman, içerisinde bulunduğu doğa müthiş, manzarası çok güzel. İzmir'in merkeze çok yakın ve dedik ki evet, biz burada çiftliğimizi kurmak istiyoruz. Tabii öncesinde tüm uzmanların söylediği, e, toprak analizlerini yapın, su kaynaklarını araştırın, e, sözcüklerini, cümlelerini biz hepsini unutarak araziyi çok beğendiğimiz için direkt bu araziyi satın alma kararı verdik. Sonradan toprak analizi yaptırdığımızda da buradaki toprağın bizim yetiştirmek istediğimiz ürüne uygun olmadığı ortaya çıktı. Biz ilk başta aronya yetiştirmeyi düşünüyorduk. Neden aronya? Antioksidan değeri çok yüksek olduğu için. Aronya da Türkiye'de yeni yeni üretilmeye başlıyor. O yüzden aronya yetiştirelim. Fakat aronya bizim toprağımızda yetiştirilemeyeceği sonucu ortaya çıktı. Çünkü bizim toprağımız çok kirli ve çok kireçli. Kireçli olduğu için de hiçbir şekilde verim alamazsınız denildi. Peki o zaman ne yetiştirebiliriz dedik. Gene bu sefer uzmanlardan görüş almaya başladık. E aslında biz şöyle bir yanlış da yaptık. Yani herkesin söylediği, o kadar araştırma yaptık, o kadar fikir aldık. Herkes bize önce toprak analizi yaptırın, su kaynaklarına yakınlığınızı bakın derken biz biraz tersten giderek önce araziyi aldık, daha sonrasında bunları yaptık. Ee, ve bu sefer, e, uzmanlar bize, e, şunu söyledi. Çevrenize bakın, doğaya bakın ve görüştüğümüz uzmanlardan edindiğim bilgiyle aslında şunu öğrendim. Doğaya çok fazla müdahalede bulunmayacaksınız. Doğanın bazen biz şartlarını zorlamaya çalışıyoruz belki bir yere kadar ama doğayı hiçbir zaman aslında yönetemiyoruz, kontrol edemiyoruz. O yüzden de e, burada illa bir şey yetiştirmek için zorlamayın kendinizi. Bir çevrenize bakın, doğayı gezin, doğalında ne yetişiyor öncelikle ona bakın dediler.
Biz de çevremiz orman dedik. Ormanda gezintiler yaptık. Buralarda neler yetişiyor, kendiliğinden neler yetişiyor ona baktık ve buranın doğal zenginliğinin aslında o zaman farkına vardık ki o kadar çok, eee, doğal bir zenginliği varmış ki gezindiğimizde neleri gördük? Çok çeşitli kekikler var, salep var, böğürtlenler var, mersin var. Eee, halk arasında mersin deniliyor. Mavi yemişe çok benziyor ve biz zaten aronya yetiştirmeyi düşünüyorduk. Doğada bulunan bu mersinleri de görünce biz peki mavi yemiş, blueberry yetiştiremez miyiz diye düşündük. Etrafta çok fazla böğürtlen çalıları vardı. Böğürtlen çalıları kendiliğinden yetişiyorsa biz de bunu profesyonel olarak yapabiliriz. Böğürtlenle birlikte ahududu da yapabiliriz dedik. E bir de sera kuralım, çilek yetiştirelim örtü altında dedik. E, ve böylelikle aslında orman meyveleriyle birlikte çilek yetiştiriciliğine karar verdik. Sonra tabii peki markamız ne olacak onu düşündük. Arazimiz hafif eğimli bir tepenin üzerinde. Burası aslında bir beri çiftliği de olduğu için düşündük ki hafif bir tepenin üstündeyiz. Çiftliğimiz de beri cinsi ürünler yetiştirecek. O zaman çiftliğimizin adı da Berry Hill olsun dedik ve böylelikle Berry Hill markasını oluşturduk. E, iki bin yirmi ikide bu kararı verdikten sonra da markamızla ilgili patentleri aldık. E, Berry Hill markası iki bin yirmi bir yılında kurduğumuz Milter Dış Ticaret Şirketi'nin bir markasıdır. iki bin yirmi ikide Berry Hill markasını da artık oluşturduktan sonra ve ne yetiştireceğimize de karar verdikten sonra arazimizdeki altyapı ve üst yapıları hazırlamaya başladık, tamamlamaya başladık. iki bin yirmi dört yılında arazideki altyapı ve üst yapı çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte iki bin yirmi dördün sonuna doğru artık dikim işlerini gerçekleştirdik. Arazimizdeki tüm üretimimiz topraksız tarım. Neden topraksız tarım sorusuyla çok karşılaşıyoruz. E, maalesef, e, Türkiye'de ve dünyada ciddi bir su krizi var, iklim krizi var. E, bu doğrultuda bir de dediğim gibi bizim toprağımız çok fazla kireçli ve kirli. Evet, bu toprağa uygun yetiştirilebilecek ürünler var ama biz beri cinsi ürün yetiştirmek istediğimiz için ve bunlar topraksız yetiştirilmeye de uygun olduğu için düşündük ki biz hem, e, arazimizi düzgün, daha verimli kullanalım, topraksız tarım yapalım. Geleneksel tarımdan ziyade topraksız tarımla aslında çok daha fazla enerji ve su tasarrufu yapabiliyorsunuz. Verimliliği arttırabiliyorsunuz. Ee, daha az kaynakla daha yüksek verim elde edebilme imkanı sağlıyor. Bunu tabii ki araştırınca öğrendik ve böylelikle, e, Berry Hill çiftliğimizde topraksız tarımla birlikte mavi yemiş, ahududu, böğürtlen ve, e, çilek olmak üzere ana üretimimizi bunlara yoğunlaşarak iki bin yirmi dördün sonunda tüm dikimlerimizi gerçekleştirdik. Bunların haricinde biz, e, Ar-Ge çalışmalarına, teknolojiye önem veriyoruz.
Eee, o yüzden burada yapıları oluştururken neler yapabiliriz, eee, tarımda neyi farklı yapabiliriz? Eşimle birlikte hep bunun üzerine yoğunlaştık açıkçası. Evet, yaptığımız her işte olabildiğince en iyi sistemleri, son teknolojileri kullanmaya çok özen gösterdik. Seralarımızın tamamı modern seradır. Bir modern serada olması gereken birçok özelliği taşıyor. Sulama ve besleme sistemlerimiz tamamen otomatik otomasyon sistemiyle yürütülmektedir. E, bu programlarla siz, e, verileri sisteme girdiğinizde otomatik olarak istediğiniz saatte, istediğiniz sürede ve istediğiniz gübreleme ya da besleme programıyla bu işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Böylelikle aslında işçilik maliyetleriniz de azalıyor. Çünkü tarımdaki en büyük sorunlardan birisi işçilik maalesef. Hem kalifiye personel bulmakta zorlanıyorsunuz hem de, e, bir tarım işçisi bulmakta da zorlanıyorsunuz. E, bu otomasyon sistemleri ve modern tarım sistemleri aslında bizim için bu anlamda verimliliği arttıracak, iş gücünü azaltacak bir imkan sunuyor. Doğayı ve çevreyi korumaya özellikle özen gösteriyoruz. O yüzden yaptığımız tüm uygulamalarda doğaya ve çevreye zarar vermeden, hatta doğayı ve çevreyi koruyarak ne yapabiliriz? Buna hep dikkat ettik. Odak noktamız yaptığımız tüm işlemlerde bu oldu. Çünkü biz, e, gezegenimizin geleceğimizi korumak için gezegenimizi korumanın öneminin farkındayız ve gerçekten bu konudaki sorumluluğumuzu da çok ciddiye alıyoruz. Ee, dediğim gibi tüm alt ve üst yapıları kurarken de temelini bu doğrultuda oluşturduk. Peki neler yaptınız diyeceksiniz. Neler yaptık? Suyun çok büyük bir sorun olduğunu söylemiştim tarımda, üretimde. Dolayısıyla biz de buna odaklandık. Zaten gerçekten bir su sorunumuz da var arazide. O zaman dedik ki suyu maksimum verimlilikte kullanalım. Aslında topraksız tarım bize bunu sağlıyor. Bir de dedik ki arazide verdiğimiz sulardan, sulamadan, beslemeden geriye dönen drenaj sularını biz toplayalım. Artı yağmur sularını da toplayalım ve arazinin tamamında bir drenaj sistemi kuruldu. Ve ek olarak da seranın üstünde, seranın üstündeki daha da temiz bir su aslında ve çiftçi için aslında aradığımız su bu, temiz su. E, bu suları toplayacak bir drenaj sistemi kurduk. Seramızın arkasında bir havuzumuz var. Bu havuzumuzda tüm bu drenaj ve yağmur suları toplanarak aslında bir su tasarrufu, kaynak tasarrufu sağlamış olduk. Şu anda çiftliğimizde enerji ihtiyacımızı bir jeneratörle karşılıyoruz. Ancak bir sonraki aşamadaki hedefimiz, ki bunu gerçekleştirmek için şu an yatırımlarımızı yapıyoruz, güneş enerji sistemi kurmak. Binalarımızın üstüne, depolarımızın üstüne güneş enerji sistemleri kuracağız ve kurduğumuz bu güneş enerji sistemleriyle birlikte çiftliğimizin tüm enerji ihtiyacını buradan karşılamış olacağız. Doğayı ve çevreyi korumaya olan sorumluluğumuzu böylelikle e, maksimum seviyede yerine getirmeye çalışacağız. Fosil yakıtı olabildiğince az kullanmaya özen gösteriyoruz ki güneş enerjisi kullanmaya başladığımızda aslında bunu büyük ölçüde gerçekleştirmiş olacağız. Peki başka neler yapıyoruz? Burası çok rüzgar alan bir bölge ve e, toprağımız da kirli olduğu için bu rüzgar dolayısıyla ciddi bir aslında e, yağmur da yağdığında toprak kirli olduğu için su maalesef alta inmiyor ve yüzeydeki toprağı da sürükleyerek biz su ve rüzgar erozyonu gerçekleşiyor burada. O yüzden biz arazimizin dikim yaptığımız tüm alanlarını yüzey örtücülerle kapladık. Şu anda yerde de görüyorsunuz seramızın içerisinde. Bu yüzey örtücülerle birlikte aslında su ve rüzgar erozyonunun da önüne geçiyoruz ve toprağımızı aslında koruyoruz. Hem böyle korumuş oluyoruz hem de çiftçi için yabani otla mücadele çok büyük bir problemdir. Bunun en kolay çözümü ilaçlama yapmaktır. Biz ise bunun önüne bujitlerle çok büyük bir oranda geçiyoruz ve doğayı da aslında koruyoruz. İlaç kullanımını minimuma indirmiş oluyoruz. Serada diyeceksiniz ki su ve erozyon, rüzgar erozyonu yok. Neden serada yaptınız? İşte yabani otla mücadele için de aslında bir görev gördüğü için seranın içerisinde de biz yüzey örtücülerimizi kullandık. Her alanda tabii ki yüzey örtücü kullanımına imkan vermedi. Bu yüzey örtücü kullanma imkanı olmayan yerlerde de yüzey örtücü bitkiler e, dikimini, ekimini bu baharda gerçekleştireceğiz ve böylelikle e, arazide aslında su ve rüzgar erozyonunun da önüne geçmiş olacağız. Biraz da size misyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Berry Hill Çiftliği'nde hedefimiz en kaliteli, en sağlıklı ürünleri sunmak. Çünkü herkes ne yediğini bilmek istiyor ve biz de ne yediğimizi bilmek istiyoruz ve ailelerimize sağlıklı, lezzetli ürünler yetiştirmek, yedirmek istiyoruz. Çiftliğimizin bir odak noktası da aslında bu ve biz bunu tüm uygulamalarımızda aslında yerine getirmeye çalışıyoruz. Eee, teknolojik gelişmeleri takip ediyoruz. Neden? Çünkü biz, eee, gelişime, girişimciliğe ve öncülüğe önem veriyoruz. Bu ne demek anlamına geliyor? Özellikle tarımda. Ben bundan bahsettiğimde insanlara nasıl yani diye çok soruyla karşılaşıyorum. Tarımı aslında bir maalesef, eee, basit bir çiftçilik işi gibi görebiliriz ama öyle değil. E, gerçekten teknolojik gelişmelerle artık, eee, siz çok daha verimli, çok daha enerji ve kaynak tasarrufu sağlayacak şekilde üretim yapabilirsiniz. Verimliliği arttırabilirsiniz ki şu an karşılaştığımız özellikle iklim kriziyle birlikte bunlar çok değerli üretici için ve biz, e, teknolojiye önem veriyoruz, Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Bu kapsamda da yatırımlarımızı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Edindiğimiz tecrübelerle bir bilgi birikimi oluşturarak aslında tarımda nitelikli bilgi yaratmaya çalışıyoruz.
Eee, ve bunun için de tüm uygulamalarımızda odak noktamız bu aslında. Çevreyi korumak, doğayı korumak, verimliliği arttırmak, kaynak ve enerji tasarrufu sağlamak ama aynı zamanda toplum ve ülke ekonomisine ve gelişimine katkıda bulunmak. İnsana değer veriyoruz. Bu ne demek oluyor? Topluma fayda sağlayacak. Bu hem ekonomik aslında ama sadece ekonomik değil, sağlık anlamında da ürettiğimiz ürünlerle sağlık da sunmak istiyoruz. Eğitime önem veriyoruz. E, bu yüzden çalışanlarımızın tamamını, e, olabildiğince alanında geliştirmeye çalışıyoruz. Alanında uzman danışmanlarımızla çalışıyoruz ve bu danışmanlarımızdan çalışanlarımızın eğitim almasını sağlıyoruz. Gerekli olan, dışarıda alması gereken bir eğitim varsa bu konuda da onları destekliyoruz. Çünkü biliyoruz ki çalışanlarımız kendilerini geliştirirse, e, biz de onlarla birlikte kendimizi geliştireceğimizin farkındayız. E, arazimizi söyledim, burası dedim ama buranın neresi olduğunu bahsetmedim. Berry Hill Çiftliği İzmir, Urla, Bademler Köyü'nde artık mahalle oldu ama ben hala Bademler Köyü'nü köy demeyi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir köy. Türkiye'nin en modern köylerinden birisi olduğunu iddia edebiliriz, söyleyebiliriz. Okuma ve yazma oranı yüzde yüz. Evet, şu an artık belki diyeceksiniz ki her yerde yüzde yüz. Doğru. E, bu anlamda ilk adımları atan köylerimizden birisi. Türkiye'nin ilk köy tiyatrosu Bademler'de kurulmuştur. Türkiye'nin gene ilk tarımsal kalkınma kooperatifi Bademler Köyü'nde kurulmuştur ve bu anlamda da Türkiye'de bir öncü rolü üstlenmiştir. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin en temiz köyü seçilmiştir. Köyün içerisinde bir kütüphane bulunmaktadır. Tüm bunları düşündüğünüzde gerçekten çok modern, gelişime, eğitime, e, açık bir köy. Tüm bunları göz önüne aldığımızda doğası inanılmaz güzel. Ege'nin bu gizli saklı cenneti Urla Bademler Köyü'nde çiftliğimizi kurma kararını vermiş olduk. Çiftliğimizde orman meyveleri yetiştirme kararı verdiğimizi söylemiştim. Peki neler yetiştiriyoruz? Çiftliğimizin arazisini satın alırken aslında öncesinde yapmamız gereken toprak analizi, su analizlerini dediğim gibi aslında araziyi, konumunu, yerini, doğasını çok beğendiğimiz için sona bıraktık. Ee, sonradan yaptığımız toprak, e, analizlerini ve su analizlerini yetiştirmeyi düşündüğümüz beri cinsi üreticileriyle paylaştık. Özel, bunlar, e, dünyanın önde gelen yetiştiricileri ve iklim verilerini de paylaştık bu arada. Meteorolojiden bu bölgenin iklim verilerini aldık. on yıllık istatistikler ve bu istatistik, meteorolojik istatistiklerle birlikte toprak analizleri, su analizlerini fide yetiştiricileriyle birlikte pa-, paylaştık. Onların, e, bu raporları inceleyerek değerlendirmeleri sonucunda bu bölgenin iklim koşullarında hangi çeşit, e, meyveyi yetiştireceğimize birlikte karar verdik uzman danışmanlarımızla birlikte. Tabii bu işin içine girince çilek çilekti benim için, mavi yemiş mavi yemişti, e, ahududu ahududuydu ama o kadar çok çeşit olduğunu işin içine girdiğince öğrendim ve iklim koşullarının da çeşit seçiminde ne kadar önem arz ettiğini fark ettik. Biz de uzmanlarımızla birlikte dediğim gibi hem de uzman dünyada öncü, e, Lider yetiştiricilerin bize sunduğu tavsiyeler doğrultusunda Fall Creek firmasından, e, Blue Ribbon çeşidi mavi yemiş almaya karar verdik ve şu an arazimizde yedi bin yüz elli adet Blue Ribbon çeşidi mavi yemiş fidanımız bulunmakta. Onun haricinde polka cinsi ahududumuz var bin iki yüz elli adet ve bin yüz elli adet de yedi veren çeşidi böğürtlenimiz var. Çilekte örtü altı yapıyoruz. Burada da Sabrina cinsini tercih, tercih ettik. Gene Ege bölgesinde olduğumuz için kısa gün bitkisi olarak Sabrina'nın, Sabrina'nın en doğru seçim olduğuna karar verdik. Sadece kısa gün bitkisi olduğu için değil, biz, e, söylediğim gibi ülke ve toplum ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz ve ihracat yapmak da hedeflerimizden birisi. Bu doğrultuda da raf ömrü bu ürünlerde işin içinde, e, çok büyük bir pay alıyor. Çünkü raf ömrü kısa olan bir ürünü sizin yurt dışına satmanız çok zor. Sabrina'nın da raf ömrü uzun olduğu için biz, e, örtü altında Sabrina'yı yetiştirmeye karar verdik ve, e, şu anda da Sabrinalarımız meyveye döndüler, meyve vermeye başladılar. Arazimizde çoğunlukta zeytin, badem, nar ve kayısı olmak üzere her cins, hemen hemen her cins meyve ağacının dikimini gerçekleştirdik. Biz, e, araştırmaya önem veriyoruz dedik, Ar ge'ye önem veriyoruz dedik, buna yatırım yapıyoruz dedik. O yüzden bir Ar ge seramız var. Bu Ar ge seramızda tropikal meyvelerin yetiştiriciliğinin denemesini yapıyoruz. Neler var? Muz var, avokado, mango, çikolata meyvesi, kahve ağacı, ananas, ejder meyvesi, aloe vera, frenk üzümü ve gene açık alanda olduğu gibi seranın içerisinde de ahududu ve mavi yemiş yetiştiriciliğinin, e, denemesini yapıyoruz. Burada iklim koşullarında bunların ne kadar verimli olup ne kadar verimli bir şekilde meyve vereceğini aslında bu Ar ge seramızda gözlemlemiş ve deneyimlemiş olacağız. Ve bundan sonraki yatırımlarımız da aslında bu yaptığımız Ar ge çalışmaları sonucuna göre vereceğiz. Arazimizde mavi yemiş ve ahududumuz aslında çoğunlukla sera dışında açık alanda ama serada da biz, e, bu Ar ge çalışmasıyla birlikte aynı mavi yemişi sera içerisinde erkenci olarak hasat etmenin denemelerini yapıyoruz. Yani erken üretim, e, erken ürün almanın denemesini yapıyoruz ki şu anda da baktığınızda mavi yemişlerimiz meyveye döndü. Dışarıdakiler ise hala, e, uykudalar. Büyük ihtimalle sıcaklar artmaya başladı. Önümüzdeki hafta onları da uyandıracağız. Ama aralarında hasat süresinde ciddi bir fark olacak. Tabii ki, e, erkenci olmak çiftçi için, tarım üreticisi için çok büyük bir fayda. Neden? Piyasada ürün olmadığında eğer ki siz ürün sunabiliyorsanız çok büyük bir avantaj elde ediyorsunuz. Biz de bunun aslında değerlendirmek istiyoruz. Gene ahudutlarımız sera içindekiler şu an meyveye döndü.
Dışarıdakiler hala şu, şu boyda yaklaşık uykudalar. Onlar sıcaklıkların artmasıyla birlikte biz beslemeye başlayarak uyandıracağız. Ama seramızın içindekiler de tahmin ediyorum ki birkaç hafta sonra ürün meyve alabiliyor olacağız. Arazimizi seçtik, alt ve üst yapı çalışmalarımızı yaptık, markamızı oluşturduk, ne yetiştireceğimize karar verdik, dikimlerimizi gerçekleştirdik. Bunların hepsini gerçekten biz özellikle bu dikimleri heyecanla bekliyorduk ve iki bin yirmi dört sonunda büyük bir heyecanla dikimlerimizi tamamladık ve şu an bu şekilde meyvelerimizi canlı, yeşermiş, üzerlerinde çiçekler ve meyvelerle görünce çok çok mutlu oluyoruz. Şimdi heyecanla dışarıdaki ürünlerimizle birlikte tamamında aslında hasat zamanını, meyve zamanını bekliyoruz. Tahmin ediyorum ki bu yıl mavi yemişten çok bir hasat alamayacağız çünkü daha çok küçük bunlar ama a-, e, ahududu ile böğürtlen de Temmuz, Ağustos'ta ciddi bir üretim, ciddi bir ürün almayı bekliyoruz ve bunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyoruz. Biz gerçekten buraya ciddi bir emek verdik, ciddi bir yatırım yaptık. Olabildiğince teknolojik imkanlardan faydalanmaya çalıştık. Tarım alanında nitelikli bilgi oluşturacak şekilde tüm altyapı sistemimizi kurduk. Biz eğitimi ve gelişime çok, gelişmeye çok önem veriyoruz ve tarımda bunun aslında bir eksikliğini de görüyoruz açıkçası. Özellikle işin içine girdiğimizde bunun, e, ciddi anlamda farkına vardık. Herkes pratik uygulamalarla ilerliyor ama maalesef nitelikli bir bilgi kaynağı yok, e, Türkiye'de ya da yetersiz. Yok demek yanlış ama yetersiz. Biz burada nitelikli bir, bir nitelikli tarım bilgisi oluşturmak istiyoruz ve bu bilgi birikimini herkesle paylaşmaya, herkesle bu bilginin oluşturulmasında birlikte çalışmaya da açığız açıkçası. Çalışanlarımızı da bu konuda destekliyoruz ve çalışanlarımızın, e, seçimini yaparken de açıkçası bu vizyona sahip olan kişilerle çalışmayı tercih ettik. Gelişime öncü olacak olan, e, bunun için çaba gösterecek olan kişilerle çalışmayı tercih ettik. Çiftliğimizin bu haline, bu haline getirmek çok büyük bir emekti ve bugünleri heyecanla bekliyorduk. Şimdi bunların bu şekilde fidelerimizin, fidanlarımızın bu şekilde dikildiğini görmek bizi çok mutlu ediyor. Ee, tabii bu projemizin ilk aşamasıydı. Umarım ki biraz daha havaların ısınmasıyla birlikte dışarıdaki bitkilerimiz de yeşerdiğinde, büyüdüğünde, çiçeklendiğinde, meyve verdiğinde bu heyecanımız daha da artacak. Bunu sizlerle de paylaşıyor olacağız. Şu an hala arazimizde inşaat çalışmaları devam ediyor. Depolarımızı yapıyoruz. Soğuk hava deposuyla tarımsal amaçlı depolarımızın, e, inşaatı devam ediyor. Onlar tamamlandığında, tüm arazideki altyapı ve üst yapı çalışmalarını da sonlandırdığımızda, e, Berry Hill çiftliğinin bu alandaki arazisini istediğimiz hayale aslında getirmiş olacağız.
Bir sonraki aşamamız ise, bundan sonraki bir sonraki aşamamız ise mevcutta olan diğer arazimizde genişleme planı. Onu da aslında nasıl karar vereceğiz? Burada yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla hangi ürün bu iklime daha uygun, buraya daha uygun, hangi ürünün aslında daha verimli ürün elde ettiğimiz gibi daha kazançlı olacak. Bunların da analizini yaptıktan sonra ikinci arazimizde de genişleme planımız var. Tüm bunları sizlerle tekrardan paylaşmak için de büyük bir heyecan duyuyorum. Umarım, e, güzel gelişmelerle, e, sizlerle yeni videolarımızı da paylaşabilirim.